Biz Çalık Petrol olarak iki bin üçten beri petrol sektöründe faaliyet göstermeye başlamışız. iki bin on dört yılından itibaren de ilk ekonomik keşif yaptığımız Batı Çalıktepe sahasında continuous petrol üretimine devam etmekteyiz. Sahanın enerji ihtiyacını karşılamak için şebeke elektriğini kullanmaktaydık. Daha sonra şebeke elektriği köycülük hattından beslendiği için sık sık kesintiler meydana gelmektedir. Enerji kesintilerinde ciddi üretim kayıpları ve ciddi maliyetler oluşmakta. Bunu ortadan kaldırmak için de alternatif kaynaklarla, jeneratörlerle sahanın elektrik sisteminin beslenmesi gerekmektedir. Bunun için de aldığımız standby jeneratörler bizi kesintisiz enerjiye kavuşturduğu için üretim kayıplarımız minimize edilmekte ve daha fazla üretim yaptığımız için de maliyetlerimiz düşmekte, kar marjımız yükselmektedir. Biz alternatif olarak yerli üretime de ağırlık vermek için araştırdık. İhaleye çıktığımızda en uygun teklifi Teksan jeneratörünün verdiğini görerek ilk jeneratörümüzü iki bin on üç yılında sahamızda kullanmaya başladık. Ülkenin çok gelişmiş bölgesi olmamasına rağmen o bölgede çalıştırdığımız jeneratörde şimdiye kadar herhangi bir sıkıntı çekmedik. Daha sonra sahaların gelişmesiyle birlikte ikinci, üçüncü, dördüncü jeneratör ihtiyacımız olduğunda da Teksan jeneratörle devam etme kararı aldık. Bir de aynı tip jeneratörleri çalıştırdığınızda yedek parça, servis imkanı daha rahat oluyor. Serimizi bozmadan sahamızda çalıştırdığımız şu anda beş tane Teksan jeneratörü var. üç tanesi dört yüz K V'lık, iki tanesi de iki yüz K V'lık olmak üzere beş tane jeneratör çalıştırıyoruz. Bu jeneratörlerden de memnunuz. Servis ağları da Diyarbakır'da, Batman'da bulunmaktadır. Bu nedenle biz Teksan jeneratörleri tercih etmiş durumdayız. Şimdiye kadar biz memnun kalmadığımız bir durum olmadı. Performansları da güzel. İstediğimiz kalitede enerjiyi temin etmede bir sıkıntısı yoktur. Onun için Teksan jeneratörü diğer firmalara da kullanmalarını tavsiye ederim.